Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birinci dönem, birinci yazılı 6. sınıf Türkçe dersini işleyeceğiz. Hemen uzatmadan başlıyorum. Şimdi ilk olarak metinde anlatıcı birinci ve üçüncü kişili anlatımla başlayacağım. <clears throat> Şimdi yazar bir olayı anlatırken kendisini de olayın içine katmışsa birinci kişili anlatım kullanmış olur. Örnek verelim. Mesela sabah erkenden kalktım. Ben birinci kişili anlatım. Dişlerimi yine ben fırçaladım. Yine ben kullanılmış burada. Eğer yazar olayı anlatırken kendisini de olayın içine katmışsa, katmamışsa üçüncü kişili anlatım yapmış olur. Örnekler: sabah erkenden kalktı. Kim kalktı? O kalktı. Dişlerini fırçaladı. Kim fırçaladı? O fırçaladı diyerek geçiyoruz. Şimdi bakacağımız şey deyimler. Deyimler en az iki kelimeden oluşan ve genellikle mecaz anlamda kullanılan sözcüklere denir. Şimdi deyimler kalıplaşmıştır. Yani değiştirilemez. Aynı şey atasözlerde de var. Ona gelince göstereceğim. Şimdi bunlara istisna olan bir şeye bakacağız. Mesela etekleri tutuşmak iki kelime, yine bakın en az iki kelime diyor yani. Bakın bu da en az iki kelime. Bu bulmak biraz zor olabilir. Etekleri zil çalmak da üç kelimedir. Bakalım diğerine. Gerçek anlamlı deyimler de var. Çoğu gitti, azı kaldı. Gerçek anlamlı deyim. Sesi çıkmamak. Mesela benim şu anda sesim tam olarak çıkmıyor çünkü birazcık kısılmış. Bu da gerçek anlamlı bir deyim. Sesi soluğu çıkmamak. Bu aslında birazcık mecaz gibi ama bu da gerçek anlamlıları sayılabilir. Sadece bunlar yok. Bir sürü var bu şekilde. Şimdi ilk önce şuna bakmak istiyorum ve bunu size hatırlatmak istiyorum. Deyimler genelde makmek ile biter ve bu yazılıda çıkar. Çünkü çok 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 önemli not. Mak mek ekleri Türkçe'de mastar eki olarak adlandırılır. Şimdi atasözlerine bakalım. Kalıplaşmıştır. Kim tarafından söylendiği bilinmez. Deyimlerde de bu aynı şey. Cümle halindedir ve öğüt vermeyi amaçlar. Çünkü atasözlerini söyleyen insanlar tecrübeli insanlar. Örneklerimize bakalım. Sakla samanı gelir zamanı, aslan yattığı yerden belli olur. Ağaç yaşken eğilir. Bunların anlamlarını yazalım hemen.
Sakla samanı gelir zamanı. Her şeyin zamanı vardır. Zamanı vardır. Aslan yattığı yerden belli olur. İnsan durduğu yerden belli olur. Ağaç yaşken eğilir. İnsan çocukken eğitilir diye gidecek bu. Ve burada yine yazılıda çıkan çok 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 önemli bilgimiz var. Bakın atasözlerini Atatürk söylememiştir. Bu karıştırılıyor atadan. Ama bunu Atatürk söylememiştir. Böyle bir şey kesinlikle yok. Şimdi sözcükte yapıya geleceğiz. Bu kısım bizi ilgilendirmeyecek. Sadece bizi kök, isim kökü ve fiil kökü ilgilendirecek. Şimdi hemen kök nedir bakacağız. Şimdi kök bir sözcüğün anlamlı en küçük parçalarına parçalanmasına o kelimenin kökü denir. Şimdi bu nedir? Mesela burada bizim bir parçalayıcımız var. Bu mantıkta gideceğiz sınavda da. Balıkçı kelimesine getiriyoruz. Bu çark döndürüyor bunu, parçalıyor, balık yapıyor. Kök kutusuna düşüyor ve bizim cevabımıza bu geliyor. Bu şekilde yapacağız. Hemen geçiyorum. Şimdi isim kökü nedir? Mak, mek, mastar ekini almayan, bakın alan değil, almayan köklere isim kökü denir. Örneklerimize bakalım. Sıra, kalem, saat, kuş. Bunlar isim kökü. Peki neden? Sıra mak diye bir şey olmaz. Kalem mek diye bir şey olmaz. Saat mak diye bir şey olmaz. Kuş mak diye bir şey olmaz. O yüzden bunlar isim köküdür. Çünkü almayan, olmayan olacak. Fiil kökü de bunun tam tersi. Mak, mek, mastar ekini alan kökleri fiil kökü. Buraya yanlış yazmışım. Alan fiil köklerine, yani kökleri fiil kökü denir. Koşmak aldı. Gezmek aldı. Yazmak aldı. Sevmek aldı. Demek ki bunlar fiil köküymüş diyoruz ve hemen geçiyoruz. Burayı kısa tuttum ama burada örnekleri biz yazacağız. Öznel yargı kişiye öz yargıdır. Nesnel yargıda ispat edilebilen, herkese göre aynı olan yargıdır. Şimdi bakın sizlere bir ipucu vereceğim. Öznel. Bakın öznelin ilk iki harfi öz. Öz kişinin kendisine aittir. Buraya öz yazıyoruz. Peki bu nesnel, bakın.
Nesnel, nesne. Bakın nesne. Mesela bu kalem sizin için de bu kağıdın üzerinde duruyordur. Benim için de bu kağıdın üzerinde duruyordur. O yüzden bu nesne herkes için aynıdır. Öz de kişinin kendine özdür. Mesela öznele bir örnek verelim. Yağmuru sevmem. Yağmur yağmasını sevmem diyelim. Yağmasını sevmem. Bakın burada ne dedim ben? Yağmur yağmasını sevmem. Belki sen yağmurun yağmasını çok seviyorsundur ama ben sevmiyorumdur. Ya da kar topu yapmayı çok severim. Belki sen sevmezsin. Nesnele bir örnek verelim birkaç tane. Mesela Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Ya da Cumhuriyet'in kurucusu kimdir? Atatürk'tür. Ben mesela Türkiye'nin başkenti Amasya'dır, Ankara değildir diyemem. Bu o zaman nesnel yargıdır. Herkes için aynıdır. Cumhuriyet'in kurucusu Atatürk değil de İsmet İnönü'dür diyemem. O yüzden bu da ispatlanabilir. Nesnel yargıdır. Şimdi çoğul ekine geliyorum. Zaten bundan sonra da yok. Bir tek çoğul ekine geldim. Çünkü gerisinin çıkacağını düşünmüyorum. Bakalım çoğul eki neymiş? Lar, ler eki almış kelimeler çoğuldur. Bununla da ilgili bir örnek yazalım. Kalemler yere düştü. Sonra ne yazalım? Savaş topları nerede? Sonra ışık kapandığı için Önlerini göremediler. Nokta. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum ve bunu burada kapatıyorum. Hepinizin 100 alması dileğiyle görüşürüz.